Yıl 1921. Türkistan'da Rus işgali başladığında Türk ordusu ülkesinde Kurtuluş Savaşı vermesine rağmen kardeşinin imdadına yetişmişti. Yıl 1917. Yine Türk askerleri Ruslara karşı Kafkas cephesindeki dayanışmaya karşı bölgedeydi. Aradan yıllar geçti. Yıl 1991. Sovyetler dağıldı ve Türk Cumhuriyetleri bağımsızlıklarına kavuşunca Türkiye tüm Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığını ilk dakikalarda kabul etti. Yıl 1992'ye gelindiğinde ise Ermeni askerleri Azerbaycan'ın Hocalı kentinde mazlum insanları katlederken Türk halkı topyekün sınır kapısına dayanmıştı. Yıl 2020. Azerbaycan'ın Karabağ'daki haklı mücadelesinde yine Türk devleti ve ordusu bir gün bile yalnız bırakmadı.
Acı içindeyiz. Nefes almaya utanıyor insan.
Son yüzyılın en büyük iki depremini bir günde 3-4 saat arayla yaşadık.
Merkez üssü Kahramanmaraş olan 7.7'lik sarsıntıda bilanço ağır.
66. Saatteyiz. Bir mucize daha geldi.
Yıl 2023. Bugün Türkiye tarihinin en zor dönemini yaşıyor. 7,7 boyutundaki büyük deprem tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Atayurt'taki depremin verdiği derin üzüntü aynı şekilde tüm Türk yurtlarında hissedildi. Burası Azerbaycan. İnsanlar perişan halde kardeşlerine yardım ulaştırabilmek için seferber olmuş durumdalar.
Artık Türkiye'de böyük gerginlik var. Buna göre hər birimiz qəbul etməliyik. Türk bizim canımız, ciyərimizdir. Türkə dəyən zərbə bizə dəyən zərbədir. Biz hazırıq hər vaxt Türkə kömək eləməyə. Çünki o bizim canımız, ciyərimizdir. Amma bugün Türkiyəyə bütün yollar açıqdır. Allah cəmi ölənlərimizə rəhmət eləsin.
Azerbaycan'da hem devletin tüm kademesi hem de halk tek vücut olmuş halde tüm imkanlarıyla durmadan Türkiye'ye yardım eli uzatmak için akın ediyorlar.
Yəni könüllü olaraq qardaşlara, öz doğma qardaşlarına dəstək olmaq üçün kimin əlində nə var, onu gətirir. Yəni kim yorğan gətirir, kim döşək gətirir, kim gödəkçə gətirir.
Azerbaycan SOCAR Enerji Şirketi ise afet bölgesine hayli yüklü miktarda akaryakıt desteği sağladığını duyurdu. Bu ekipse Kırgızistan'dan depremin ilk günü geldiler.
Where are you from? Kırgızistan. Kırgızistan, canlarımız, kardeşlerimiz gelmiş.
Tek istekleri Türkiye'nin hızlı bir sürede toparlanmasına yardım etmek ve yaraları sarmak. Kırgız Meclisi'nde Türkiye'ye acilen yüklü yardımın ulaştırılmasını kabul ettiler.
Бирок дагы бирдекени айтып коеюн, бүт дүйнө жардам берип атат. Бирок биздин жардамыбыз, биздин моралдык, материалдык колдообуз өзгөчө мааниге, анткени биз бир тууган элбиз. Ошон үчүн азыр кыштын күнү эшикте түнөп аткандар толтура. Албетте, Ураган үйлөрдүн алдында жакындары калгандар кантип таштап кетет? Даяр үйлөрдү берсе да кете албайт алар. Ошого 99-жылы Стамбулда жер титирегенде Кыргызстан боз үйлөрдү жиберген экен. Азыр эң көп керек нерсе чатыр менен боз үйлөр болуп атат. Değerli bizim kardeşlerimiz Türkiye, sizin için şimdi çok üzüntü içindeyiz.
Felaketin yaşandığı gün Kazakistan'dan, Türkmenistan'dan ve Özbekistan'dan yüzlerce kişilik ekipler akın akın yardıma koştular. Kazakistan Cumhurbaşkanı 1 milyon dolar yardımın yanı sıra ikinci ve üçüncü hatta dördüncü kapsamlı arama kurtarma ekiplerinin bölgeye gittiğini duyurdu.
Қиын жағдайда түрік ағайындар жалғыз қалған жоқ, ата жұрттан көмек келді дегенде сондай бір мағыналық салмақ арқалайды.
Türk Cumhuriyetleri kritik ihtiyaç duyulan malzemeleri sağlamak için Türkiye'ye düzenli insani hava koridoru oluşturdu. Türkistan'da yaşayan tüm halk çaresizce ellerindeki tüm imkanlarıyla dost ve kardeş Türkiye ile tek vücut haline geldiği gün bugün. Tarih boyunca kardeşler arasındaki bu ahde vefa aslında hep sürmüştü.
Burası Azerbaycan, Azerbaycan'dayız. Bakü'de. Bütün herkes gördüğünüz gibi Allah razı olsun hepsinden. Babek Prospekt'inde, Babek Köprüsü'nün altında herkes yardım elini uzatmış vaziyette. Allah hepsinden razı olsun.
Türk dünyası başta olmak üzere ABD, Rusya, Çin, İsrail, Yunanistan, Hindistan, İngiltere, Avrupa Birliği'nden 19 ülke, Bulgaristan, Ukrayna, Japonya, Tayvan, Güney Kore, Orta Doğu ve Körfezler'den dünyanın her köşesi Türkiye için seferber oldu. Türkmeneli, Doğu Türkistan, Tataristan, Kırım gibi esaret altındaki Türk topluluklarının da gözü kulağı Türkiye'de. Çocukları Türkiye'deki kardeşleri için battaniye taşımaya devam ediyor. Elimizden ne gelir demeden küçücük bir konservenin bile hayat kurtaracağına inanarak yola çıktılar. Burası ise Gürcistan'daki Türk bölgeleri. Onlar da büyük küçük demeden Türkiye'nin yardımına koştular.
Qardaşlar aktiv olmaq lazımdır. Hamımız birlikdə inşallah yardım etməliyik.
Yatmamışam. Onlar bizim kardeş bacılarımızdı. Onların derdi bizim derdimizdi. İşte biraz uşaqlar payını getirmişim. İsti kış paltarları, nənələrimi, balalarımın. Allah özü yardımcıları olsun.
Türklerin dünyası bir vücut gibidir ve bu vücudun neresinde bir ağrı olursa tüm vücut bu ağrıyı hisseder. Dünyada hangi Türk bölgesinin başına bir musibet gelirse tüm Türk dünyası bu ağrıyı hisseder. Türkiye bugün yaralı ve Türkiye'nin yarası bizim yaramız. Dün babalarımız, bugün biz, yarın da çocuklarımız Türkiye'nin yanında olacak. Türkiye için canından geçecek. Yıl 1921. Türkistan'da Rus işgali başladığında Türk ordusu ülkesinde Kurtuluş Savaşı vermesine rağmen kardeşinin imdadına